Merhabalar arkadaşlar, merhabalar kardeşlerim. Yepyeni bir PUBG Mobile Lite serisinden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar klasik modda bir el oynayacağız arkadaşlar. Bugünkü normal bir squad maç. Çekiro. <laughs> Arkadaşlar biz böyle giriyoruz. Ben hemen görüntümü kapatayım. Bir dakika. Arkadaşlar babam minute bu. Arkadaşlar gerçekten 1,5 saattir girmeye çalışıyorum. 2-3 video çektim. Hepsini sildim. Ama gerçekten çok zorlayıcı bir şey. Adamlar zaten şimdi görünmez bazıları. Bazıları da iyi oyuncular yani, böyle para babası falan. Arkadaşlar şimdi geldik. 3 tür video çekiyorum ama olmuyor. Ne oldu? Yanından çıkıyor. Biz direkt buraya atlamayacağız gerçekten. Burada bizi öpüyorlar. O yüzden ben atlayacağım arkadaşlar. Bekle ya, çekiliyorum. Arkadaşlar hemen ben oraya gidip bekle oğlum. Arkadaşlar buradan oraya geçeriz böyle. Çünkü orada bizi çok öldürdüler arkadaşlar. Öyle böyle değil. Artık canım sıkılmaya başladı. O yüzden arkadaşlar orayı çok kişi atlıyor. Bizimkilerden atlayan yok ki. Bizimkilerden atlayan yok.
Çünkü korkak.
Android Kop'tan oynuyor. Nerede adam? Siz öldürsün de geleyim. Oyun başında AKM'li sevgilim. Olacak ama izleyin. Arkadaşlar hep hafta sonu gelecek şeyler. Videolar arkadaşlar hafta sonu gelecek. Çünkü hafta sonu kısıtlama var ve herkes izliyor. O yüzden hafta sonu çekmeye karar verdim arkadaşlar. Hafta sonu sakın, sakın videolarımızı izlemeyi unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle PUBG Mobile Lite oynamaya devam etmemi istiyorsanız bir like atıp abone olmayı. Ne? Bizim 4 öldü. Ben oraya gelmeyecek miyim lan? Arkadaşım nasıl öldürürsünüz siz? Ben de geleceğim. Buradaymış. İşte pompayı kime sarsınız abi? Allah dede. Şimdi oynuyor.
Hadi lan adamsınız, çıkın. 2-3 kişi adamı bir anda girmeyi biliyordunuz. Gelin hadi gelin. Gelin. Aa, bu adamın skalesi varmış. Tek başına gelmiş bizimkileri öldürmüş ya. Adam başına mı çalışıyorsunuz lan? Vallahi sinirimi bozmayın beni. Hepinizi öldürürüm. Arkadaşlar. Bir şey çıkmadı ki. Hemen onu da lütfen alalım. Çekip gidelim. Benim arkadaşım galiba şey. Ha, anladım, hatırladım. Neredeymiş onun lootu, yukarıdan bakalım. Hemen yukarı çıkalım. Görünmüyor, o yüzden gidelim. Hiç kimsenin lootuna muhtaç değiliz. Allah AKM soğan var. Biz mermi buluruz. Devam ederiz. Ama arkadaşlar gerçekten VP. Seni be. Hiç olmayacağım valla. Taktik maktik yok. Bam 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 yapıyoruz arkadaşlar. AKM'den daha güzel çünkü Groza. Groza dedeciğimiz. Gerçekten ondan çok uzakta ya. Çok güzel verdi bu sefer. Torosçuğumuz bizim. Türklerin yapımı değil ama Türkiye'de olan Toros'u kullanan kişiler like atıp abone olmayı unutmayın. Ve eczacı falan böyle şeyde çalışan, hastanede Bakın gerçekte demiyorum. Ben size dalga da geçmiyorum. Hayır, şurada bir drift. Yok, drift olmadı. Gazozumuzu içelim. Bakın benim de ağzımda maskem. Buraya niye geldim be? Kardeşim de mi gelesin geldi? Ya ben senin ta. Ya git işine ya abisin. Şerefsiz. Ya gitti ya. Yanımdan gitti ya. Gitti senin. Kafana. Çıldıracağım ya. Of. Ya bir video bir video Allah aşkına. Bir el daha oynuyoruz arkadaşlar. Bu sefer hırsım iki katında. Bu sefer en ama en çok adımın olduğu yere atacağım. Eğer ki silah vermezse oyuna saydırırım ya. Ama gerçekten çok adil değil bu ya. Emülatör oyuncusu olunca görülüyor ondan. Aha. Arkadaşlar gerçekten çok içim yanıyor artık ya. Of. Maskenizi takın lütfen. Ben buraya basmadım. Kankam. Şuraya bastım. Emirhan kardeşim. Arkadaşlar ben bir yere gidip geliyorum. Maça girir şimdi belki. Arkadaşlar maça girince ben size haber veriyorum ki. Çıldıracağım gerçekten, hakkımızı arayacağım. Kimse karışmasın ha. Ha sen mi para yatırdın oyuna? Ha para yatırdın diye sen mi olacaksın böyle çok büyük bir dünya olacaksın. Allah Allah. Emülatör diye. Ha, emülatör. Allah Allah. Arkadaşlar hemen şuraya atlıyorum. Kendini buluruna. Ben yanına gideceğim, korkuyorum. Babası geliyor. Aa, babası. Ben gerçekten şundan şöyle ondan sonra oraya içeri doğru kendimi salacağım.
Go! Let's hadi demek. Minimiz var bizim ya. Mini. Mini Cooper. Oo, bizim bir orada mı? Kankam. Evin içine almışsın galiba. Vallahi yanına geleceğim ben de. Hiç kimse beni tutamaz. Tabii ölümden başka. Ölümden başkası yalan. Yalan. Ölümden başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Şimdi kendimi biraz daha güvenli hissediyorum arkadaşlar. Ben hemen buradan gitmeden önce bir bomba çekeceğim. Gerçekten. Mini ile girmiyorum bir şey arkadaşlar. Uf adam.
Enemy.
Ya seni. Arkadaşlar birisi sömürmüş galiba burayı veya. Skop bu mu kardeşim? Sen bize bunu mu layık görüyorsun? Aa, sömürmüşler burayı, ne diyeyim artık. Şuradan bir kill alalım.
Enemy. Enemy down.
Neden öyle?
Enemy.
Öldü diye salıyorum bir de ya.
Down.
Vallahi bizim iki de yanımıza gelmiyor. Gelmiyor demiyorum. Geliyor kankam. O sen ha ne?
Enemy down.
Bizim biri öldüren de gerçekten bir yürek istiyor kardeş. Bizim birimizi kimse öldüremez. Bizden önce oyuna girmişti ha. Anladın mı sen beni? Hey? Senin kafan diyor. Ben de buradan seni koruyayım kanka.
Enemy. Enemy down.
Adam.
Enemy. Enemy down.
Orada da adam var.
Enemies ahead.
Kankam videodan izlersin ama.
Enemy. Enemy down.
Aa be.
Enemy. Enemy.
Ya ah son anda.
Enemy down.
Vallahi kill benim. Kili benim, bu benim, o benim, şu benim.
Enemy down.
Ortaya hemen daldık ikili vallahi iki iyisin. Ben AKM'yi almak istiyorum kardeşim. AKM'yi özlemişim valla. Aa, araba mı vurmuş lan? Hoppala oğlum.
Enemy. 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 Enemy down.
Ya oğlum ya. Bir video çıkartacağım. Tamam ölecek. Öleceğim. Garanti aldım. Adam uğraşıyor. Botunu öperim. Adamlar geliyor. Ne sudan. Kankam özür dilerim.
Enemy.
Kankam çok özür dilerim. Can basmam lazım. Gerçekten yanına koşacağım şimdi, bekle ama.
Gel sen buraya. Ya sen. Ya of, bunlar da pro çıktı ya. Kafamı göstereyim de öldürsünler. Ha, öldürdüler. Arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ve maskenizi takmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hepinizi buradan öpüyorum.